Çamaşırlarınızı kalorifer petekleri üzerinde kurutmayın. Bu odanın ısısını düşürür. Aracınızın camları açık gitmesi size daha çok yakıt harcaması sağlar. Bunun için ihtiyacınız olmadığında camları kapatın. Marketlerde çoklu ürünlerde bulunan indirimlere kanıp ihtiyacınızdan fazla ürün satın almayın. Çamaşır ve bulaşık makinelerinizi elektriğin indirimli olduğu gece saatlerinde çalıştırın. Bu size yüzde on elektrik tasarrufu sağlar. Çelik tencereler emaye tencerelere oranla yüzde otuz beş daha fazla ısı tasarrufu sağlar. Kalorifer peteklerinin duvarla arasına ısı yansıtıcı alüminyum paneller koymak ısının dolaşımı açısından size tasarruf sağlayacaktır. Yokuş aşağı inerken vitesi boşa atmak yerine ayağınızı gazdan kaldırmayı tercih edin. Musluk bataryalarınızı fotoselli seçerek yüzde yetmiş beş oranında su tasarrufu sağlamanız mümkündür. Aracınızın bakımlarını düzenli yaptırarak daha az yakıt tüketimi sağlayın. Kredi kullanırken ödeyebileceğiniz en kısa vadeyi seçerek faizi en düşüğe indirmeye gayret edin. Elektrikli fırınlar kullanmak yerine daha az enerji tüketen mikrodalga fırın kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.